Merhaba arkadaşlar. Bugün yayınımı çekmiştim. Bugün daha çekeceğim. Burada karakterlerimize bakıyoruz. Babamda 9 karakter var, söyleyeyim. Burada bütün karakterleri almaya çalışacağız bugün. Oynuyorum. Şimdi size anlatıyorum. Bu vurma şeyi böyle buraya gidersek düşmanlara vuruyoruz. Böyle düşmanlara vuruyoruz. Böyle arkaya gidiyoruz. Böyle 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 de böyle. Orada Colt var. Gel gel gel. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunda da çok proyum. En az kupamız Emir. Çünkü Emir az pro oynuyor. Azıcık. O içecek içecek. Ben alayım lan. Ben alayım lan. Dur dur. Dur dur dur. Ne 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 ne. Bu içecekle büyük oluyor. Ne? Yenildik. Ya. Şimdi bu bekleme saniyesi. Siz yenilirseniz oyun sizi bekletiyor. İnşallah arkadaşım o şeyi almasın. Şimdi hesaplaşma yazınca iki adam kapışıyor, söyleyeyim. Şimdi bir tane adam kaldı. Onu da yendik. Videonun sonuna geliyoruz. Video güzel bir video olanlar bu videoya like atsın lütfen. Lütfen. Bu videoda çok zevkli olur. Herkes bu videoya like atsın.